Değerli dostlar, bir günlük kaza namazı kılmaya niyetlendiğimizde öncelikle namazlarda zammlı sure olarak kısa namaz surelerini okusak dahi toplamda namazımız en az yarım saat süreceğinden müsait olduğumuz bir zaman dilimini ve kerahat olmayan bir vakti tercih etmemiz gerekir. Abdestimiz olsa dahi nurun ala nur, yani nur üstüne nur olacağından abdestimizi tazelememiz de daha güzel olur. Seccademizi serdikten sonra biz erkekler için söylüyorum, başımıza takkemizi alıp bir günlük kaza, yani beş vakit namaz için sadece bir defa ezan-ı Muhammediye'yi okumamız gerekmektedir. Bu bir kez okuma biz Hanefiler için yeterli görülmektedir. Ancak her ne kadar beş vakit namaz için bir defa ezan-ı Muhammediye okumak yeterli ise de her vakit namaz için ayrı ayrı ikamet getirmemiz gerekir. Yani sabah namazının farzı için ayrı ikamet, öğle namazının farzı için ayrı ikamet, ilkindi, akşam ve yatsı namazları için de ayrı ayrı ikamet getirmemiz gerekir.